Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Cassie Lang Yoluna hangi şampiyonlar alınır, ben kimleri aldım vesaire hepsini anlatacağım. Şimdi bu yola bir kere Kozmik Beceri yolundan, bir kere de Mutant Mistik yolundan gitmeliyiz arkadaşlar. Bir de buranın global karosu arkadaşlar, 15 saniyede bir gücünüz tümden kaldırılıyor. Eğer tam süresi yaklaştığı zaman geri çekilirseniz ya da özel saldırı atıyor olursanız gücünüz kaldırılmıyor. Buna bağışık bir şampiyon yok arkadaşlar. Gücünüz direkt güç kaybı deyip hepsini kaldırıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi Kozmik Beceri'yi anlatayım, sonra Mutant Mystic'e geçeyim arkadaşlar. Kozmik Beceri'de buraya kimler alınır? Bir de ben kimleri aldım onu göstereyim. Kozmik Beceri'ye gelelim. Kozmik Beceri sanırım hepsini 7 yıldız almıştım arkadaşlar. Thanos aldım, Serpent. Bir de Bullseye almıştım arkadaşlar bu yola. Ben bu 3 şampiyonla 3'ten gidip aldım arkadaşlar burayı. Burada mesela kime ne kullandım onu söyleyeyim. Cassie Lang'e Serpent, Gwenpool'a Serpent, Demir Yumruğa Bullseye, Toad'a Thanos, bu Heimdall'a hepsiyle girdim. Öldüm buna. Bunu yapay zekası çok aptal öldürüyor arkadaşlar. Prowler'a da Serpent'le girdim arkadaşlar. Bu Heimdall haricindekiler biraz kolay. Heimdall'ın yapay zekası çok aptal, kanser ediyor yani. Şimdi bu yolda dikkat etmek gereken bir, zehir bağışık şampiyon almanız lazım. Toad için. İkincisi, kozmik şampiyon aldığınızda güç boşalmaya bağışık olmasın arkadaşlar. Prowler'a karşı güç boşalmaya bağışık şampiyona girerseniz ölüyorsunuz. Üçüncüsü de ters kontrol bağışık şampiyona girmemeniz gerekiyor. O çok önemli değil zaten, çoğu şampiyon ters kontrole bağışık değil. Yani zehir bağışık ve güç boşalma bağışık. Bir tane zehir bağışık, bir tane güç boşalmaya bağışık olmayan şampiyon, yani şampiyonlarınız güç boşalmaya bağışık olmasın. Bir de buna kozmikle giremeyeceğiz arkadaşlar. Beceride de zayıflatıcı veren bir şampiyonla giremeyeceğiz. Ancak pasif zayıflatıcı vermesi lazım. Çünkü bunun kötü bir karosu var. Nerede o bakalım. Tümüyle doğal diyor. Saldırgan takviye kazanamaz ve muhafız herhangi bir zayıflatıcı uygulamaz muhafıza diyor. Muhafıza herhangi bir zayıflatıcı uygulanamaz. Yani kozmikte giremeyeceksiniz. Bir. İkincisi, beceride hasarını zayıflatıcı veren bir şampiyon olmaması lazım arkadaşlar. Ben buradan mesela Bullseye'ı aldım. Şimdi gelelim kimler alınabilir kozmik beceriden bu yola. Önce mesela ona bakalım. 7 yıldızlara bakalım öncelikle. Mesela Bullseye ona olur. Demir yumruğa. Başka şey içmesi olmaz, takviye açamayacaksınız. Bir de gücünüz kaldırıldığı için L2 dolduramayabilirsiniz.
Chilton olacağını düşünüyorum. Ama pasif aktif mi takviye açıyordu acaba? Bu rakibe kritik vurmazsa bakayım. Hasarı artıyor diye biliyordum. Aynen, pasif isabet varmış. Kritik vuruyormuş. Shield olur. Elsa olur mu emin değilim. Başka buradan kimler olabilir? Hitman K olabilir. Evet, kanıma vermeyeceksin ama düz vuruşu iyi vuruyor yani. Fena vurmuyor bu şampiyon. Başka kim olabilir? Diğerleri de olmayabilir arkadaşlar. Pasif zayıflatıcı yer ama Kate Bishop olur. Baron Zemo olabilir. Çünkü rakip bağışıksa bir şeye pasif hiddet alıyordu sanırım. Öyle hatırlıyorum. Belki şu örümcek olur arkadaşlar. Olmayabilir. Yani rakibe hasarı zayıflatıcı mı veriyordu yani? Yani şöyle bir zayıflatıcı veriyordu, sonra hiddet açıyor, öyle hatırlıyorum da. O zayıflatıcı vermeden hiddeti açabiliyor muydu? Emin değilim. Bunları zaten yükseltmemişsiniz. Yani bu Demir Yumruğa çok fazla şampiyon gitmiyor arkadaşlar. Yani diğer hepsini de alabilirsiniz de. Gidip bir Attuma'ya da alabilirsiniz de. Yani diriltmenizi yiyebilir. Onu demek istiyorum. Gidip Shang-Chi'yle de alabilirsiniz tabii ki. Burada şey yok. Demir Yumruk'ta bir can yenileme falan yok. Hasar azaltma var, koruma var ama ağır saldırıya yere düşürüp kapatabilirsiniz. Yine düz vuruşla geri alabilirsiniz şampiyonlarınızla. Siz anladınız olayı. Şimdi gelelim Kozmi'ye. Thanos'u yola alabilirsiniz arkadaşlar. İyi gider. Toad'da da kullanabilirsiniz. Serpent en iyi giden hatta bu yolda. Serpent zaten demir yumruk ve Toad hariç hepsine kullanabilirsiniz. Vox'u mesela alırsanız şeye girmeyin. Toad'a girin mesela ama şeye girmeyin. Prowler'a girmeyin. Şeye de girmeyin. Demir yumruğa da girmeyin. Kendini öldürür. Bu takviyesi kapanırsa kendini öldürüyor arkadaşlar. Bu yola Odin alabilirsiniz. Güzel gider, hem Prowler'a gider. Ağır saldırıya güç kazanmaya açtığınız zaman arkadaşlar gücünüz kaldırıyor normalde bu yolda ama bu gücünü çabuk doldurur. Güç neydi o, enerji verme kazanıyor. Enerji verme açıyor. Onun sayesinde doldurur. Heimdall'a gider. Başka Gwenpool'a gider. Cassie Lang'e de gider arkadaşlar. Bir Toad'la Demir Yumruğa gitmez işte. Gamora alabilirsiniz bu yola. Gamora güzel gider. Hem kaçış kadar Cassie Lang'de, Prowler'a da gider. Heimdall'a da gider. Gwenpool'a da gider.
Bir Toad'la yine şeye demir yumruğa gitmez arkadaşlar. Yani Toad'la demir yumruk dışındakiler biraz kolay arkadaşlar. Toad'da zehir bağışı sadece demir yumruk'ta da işte düz vuruşu, özel saldırısı biraz vuran şampiyonla ya da pasif zayıflatıcı atan bir şampiyonla girmek gerekiyor. Yani kozmik beceriyle girerseniz bu yol biraz kolay arkadaşlar. Burada söylemediğim şampiyonlardan mesela başka 6 yıldızdan bakalım. Kozmik. Tamam. Herkül almayın. Boss'ta da kullanmazsınız. CGR almayın. Hulkling mesela gider mi bakalım. Ben de emin değilim. Hulkling kime kullanılır? Burada. Toad'a kullanılır. Ama gücünüz çekileceği için Hulkling'le yetiştiremeyebilirsiniz bazen. Ama geri çekilmeniz lazım zamanında. Güç boşalmaya bağışık. Hulkling almayın yani. Burada Toad'a gidersiniz anca. Girersiniz anca. Kozmiklere tekrar geleyim bakayım hele. Bakayım. Bunlara T yükseltmemişim. Bunlara pek iyi şampiyon yok. Şimdi kozmik beceriden gözüme çarpanlar bunlar arkadaşlar. Bir daha bakayım. Ya Serpent, Odin, Kate Bishop, Thanos, Bullseye, Vox, Shield, başka. Bunlar güzel gidiyor. Gamora. Bunların güzel gideceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi Mutant Mystic'e gelelim. Mutant Mystic. 7 yıldıza bakalım önce. Önce de Mystic'e bakalım. <clears throat> Ben kimleri aldım onu söyleyeyim de önce bir onu söylemeyi unuttuk. Mutant Mystic'te ben kimleri aldım? Onu bir gösterelim. Açılırsa eğer. Hı. Mystic, Mutant, 7 yıldız. 3 tane 7 yıldız almıştım. Onu hatırlıyorum. Domino aldım. 1. Shatra aldım. 2. Sinister aldım. 3. Bu yola böyle aldım arkadaşlar ben. Bakayım kimleri kullandım. Bu Cassie Lang'e Domino kullandım arkadaşlar. Siper atarak oynadım yani. Kaçışı da tetikliği de sipere denk getirip oynadım. Bu Gwenpool arkadaşlar Domino'ya girdim ama biraz uzun sürdü. Buna Demir Yumruğu arkadaşlar Shatra'yla girdim. Shatra'yla güzel gidiyor buna. Çünkü pasif zayıflatıcı yediği için Shatra L1'de LX'de arkadaşlar zayıflatıcı atıyor. Bayağı Shatra çok güzel gitti. Tekledim direkt. Hatta bayağı hızlandı.
Toa'da ben arkadaşlar Sinister'la girdim. Verdiği zehirleri hep buna yansıttım. Bir de ters kontrol bağışık Sinister çok rahat gitti buna. Canımı da götürmedi. Zehir zaten kanamadan da can basıyordum. Sinister buna çok güzel gitti. Buna ben gene şey kullandım. 3 şampiyon da kullandım. Bunun yapay zekası beni delirtiyor vallahi ya. Buna 3 şampiyon da kullandım. Ya 3, 3, 2 ya da 3 kere öldüm herhalde ya. 3 kere öldüm herhalde. Buna ilk şey takım diriltme kullanmıştım bunun yüzünden. Buna karşı geri şey yaptım ilk. Shatter'a girdim ama şey bunun karoda şey var arkadaşlar. Ağır saldırıya basılı tutarsanız gücünüz boşalıyor. Shatra gitmiyor. Ağır saldırıya basılı tutmak gerekiyor. Sinister gitmiyor. Ağır saldırıya basılı tutmak gerekiyor. Buna Domino ile girdim arkadaşlar. İki diriltmemi yedi ama şey çok sıkıntı yaşamadım yani. Kanama vermesem de Domino iyi vurdu yani arkadaşlar. Domino'yu aldım. Ben Shatra gider diye almıştım aslında buna. Ben buna Shatra kullanayım diye almıştım yola. Ama geri şey Domino hatta Demir, Domino Demir Mura'ya kullanırım diye düşünüyordum. Shatra'yı da Pro olarak kullanırım diye düşünüyordum. Tam tersi oldu arkadaşlar. Neyse bu ekip iyiydi ama arkadaşlar. Yolları güzel götürdü. Özellikle Demir ve Toat'ta çok iyi aldım. Prowler'da bir iki diriltme kullandım. Bir de Heimdall'ın yapay zekasını ölüyorum. Yani Heimdall'da bir zorluk yok da yapay zekası aşırı aptal arkadaşlar. Şimdi Mutant Mystic kimler alınır bir bakalım. Mutant. Ben dediğim gibi Domino aldım. Güzel gidiyor. Sinister alabilirsiniz. Başka Deadpool X-Force alabilirsiniz. Deadpool X-Force mesela kime gider mi gitmez bakayım. Yani bir şeye gitmez. Aa, gerçi ona da gider. Buna bağışık olursa rakip hasar yiyor diye biliyorum ben. Deadpool X-Force'un özelliği öyle diye biliyorum. Toad hariç hepsine gider. Deadpool X-Force da alabilirsin 7 yıldız olarak. 6 yıldıza bakarız birazdan arkadaşlar. Hawk olur. Niye olmasın? Bishop olur. Genel olarak söylüyorum arkadaşlar. Belli bir şampiyona şu olur bu olur demiyorum da. Zehir başlık kim var bakayım burada. Mesela Negasonic şey olur. Demir Yumruğu olur. Pasif zayıflatıcı atıyor. Danimoslar pasif atıyor muydu ya? Pasif atıyorsa o da olur. Başka Ama şey mesela Bishop'la şey neydi onun adı? Fırtınalar şey olmaz. Demir yumruğu olmaz arkadaşlar. Çünkü ne zayıflatıcı vereceksin ne de şey bununla pasif hüner kazanırsın ama şey zayıflatıcı veremezsiniz. Ama tabii L1 atıp alabilirsiniz. Ya da L2 doldurursanız güzel vurur yani. Demir yok, Bishop olur ya, vazgeçtim. Havok'ta da işte zayıflatıcı atamazsınız. Öyle düz vuruşta alabilirsiniz tabii. Başka kimler bakalım. Das zayıflatıcı atamaz. Onslaught olur mesela o demir yumruğa. Onslaught'u unuttuk aynen. Bu da pasif nöroşok veriyor. Bozma da verirseniz fena olmaz. Yere çakılı kalır üstünüze rahat rahat ağır saldırı atarsınız arkadaşlar. Gözüme çarpan bunlar. 600'lere bakayım. Archangel olmaz, boş verin. Gerisi de zaten düşük şampiyonlar olduğu için saymayacağım. Onslaught hani alabilirsiniz arkadaşlar bu yola doğru. Onslaught başka kim olur? Şey de oluyor. Toa'da zamanında aldığımızı hatırlıyorum Onslaught'la. Heimdall'a da olur. Şeye Prowler'a da olur. Iska geçmez. Hepsine olur hatta. Bu yoldaki bütün şampiyonlara Onslaught oluyormuş arkadaşlar. Onu fark ettim şimdi. Güzel. Ben de öğrenmiş oldum. Şimdi mistiklere bakalım. Önce 7 yıldıza bakayım. Ben Shutter almıştım. Chavez olur mu mesela bakalım. Ya da Juggernaut. Juggernaut boş verin. Chavez'lik bir durum da yok. Bakalım bir daha mistiklere. Pasif zayıflatıcı atan mesela biri var mı? Ya da Zehir Bağışık. Zehir Bağışık kim var burada? Gözüme çarpan yok. Kurt adam var. Zehir Bağışık. Toa'da olur. Prowler'a da olur. Kuşala mesela. Kuşala'yı unuttuk. Kuşala olur mu bakayım yollara? Buna şey atabiliyoruz mu? Zayıflatıcı atamıyoruz ama pasifi atabilir, atar mı atmaz mı emin değilim Kuşala'ya. Şansı atıyor biraz. Ama da şey denenmez yani buna. Kuşala burada kime olur? Şu Gwenpool'u boş verin arkadaşlar. Gwenpool'a neredeyse hepsi oluyor. Kesreng'e de siper atıp oynayabilirsiniz zaten. O da hepsi neredeyse hepsi oluyor. Bütün şampiyonlar neredeyse oluyor. Demir Yumruk, Toad, bir de Prowler diyebiliriz belki. Yani daha çok Demir Yumruk'la Toad'a uygun şampiyon almak lazım.
Mistiklere bir daha bakayım. Zehir bağışık. Kinter'de saymayalım. Kurt adam saymıştık. Aşağılara bakmamıştık. Yok edici olabilir. Zehir bağışık. Mesela Hood şeye olabilir. Ama çok fazla vereceğini sanmıyorum ya. Olmaz, vazgeçtim. Demir bir an olur sandım da yok. Çünkü abi ağır saldırı atmamız gerekiyor Demir Yumruğu arkadaşlar. Başka pasif zayıflatıcı atan var mı? 6 yıldızlara bakalım. Ya da düz vuruşu özel saldırısı iyi vuran. Ha şeyi söylemeyi unuttuk. Ebony Maw olur. Niye olmasın? 6 yıldızlara bakalım. Wiccan'ı saymıyorum. Wiccan'ı hiç sevmem zaten. Apso'yu da boş verin. Başka da gözüme çarpan yok. Yani çoğu şampiyon olur da iyi olacak şampiyon arıyorum. Hmm. Spiral olur mu? Spiral burada kime kullanırız bilmiyorum. Bir bağışıklığı var mı onu da hatırlamıyorum. İncelemedim daha doğrusu. Yani gözüme çarpanlar bunlar arkadaşlar. Özellikle Toad'la Demir Yumruğa dikkat etmek gerekiyor. Yani Gwenpool'la Gwenpool zaten özel saldırı atıyor. Sizin özel saldırınız doluyor. Siz atıyorsunuz. Başka bir şey yok arkadaşlar. Heimdall yapay zeka sadece. Heimdall'ı bütün şampiyonlarla alırsınız. Sadece yapay zeka mesele. Buna da daha çok şey işte. Ben Domino ile aldım yani arkadaşlar. Mutant Mystic'te. Yani siper atıp kaçışını kapattım. Siper atıp ıska geçmedim arkadaşlar. Dümdüz oynadım yani. Buna mesela şey Sinister gitmezdi. Çünkü zayıflayıcılar hızlı kaldırıyor arkadaşlar. Buna da Mystic'le girmeyin yani sınıf düşüklüğüyle girmeyin. Mutant'la girin. Şuna da Mutant'la girin. Buna hangi şampiyonunuz varsa onunla girin. Buna zehir bağışık. Buna da hepsiyle girebilirsiniz. Buna da işte bak benim gibi şeye düşmeyin. Şatır alıp da gücümü doldururum, rahat R2 atarım diye o duruma düşmeyin. Sinister'da mesela olmuyor arkadaşlar. Sinister'da L2 mesela dolduramazsınız. L1 bile dolduramazsınız ağır saldırı atarken. Doldursanız bile şey bozma bir tane atarsınız anca. Domino'yla ama alındı yani iki tane diriltmemi harcadı sadece. Başka bir şey yok. O da benim atama yani dayak yedim arkadaşlar. Belki teklenirdi bile dominoyla. Neyse. Bu videomuz böyleydi arkadaşlar. Sorularınız varsa yorumlarda belirtin. Yanlışım veya eksiğim varsa yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.